Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrecan Haşlak. Bugün B M W E on ikimizin egzoz sistemini değiştireceğiz. Manifoldda bir kaçağımız vardı. Bir de son susturucu çok kasıyordu. Dandik bir susturucu var üstünde büyük bir ihtimalle. Onu sökünce göreceğiz. Arka kafaları değiştireceğiz. Bakalım egzozu da ortaya aldırabilirsek aldıracağız. Aldıramazsak yine köşede duracak. Şimdi videomuza geçelim. Çok uzatmayalım.
Evet arkadaşlar, üzerinden çıkan Renault e, dokuz egzozuymuş sanırsam. Güzel, buna uygun egzozu taktık. Kenardaydı egzoz çıkışı, ortaya aldık. Orayı da kapatacağız. Ondan sonra pütür atacağız. Evet. Araba daha kaslı duracak öyle. Olacak inşallah. Evet arkadaşlar. Ee, bu egzoz çıkışını iptal edeceğiz. Buradan açtık. Çıkan susturucu Renault dokuz susturucusu, yani kasabın biri yapmış. Buna uygun güzel bir susturucu taktık. Büyük, uzun. Bunu da güzel bir şekilde ortaya takacağız. Buralar pütürlenip bir daha tekrardan boyanacak tabii ki. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, montajımız tamam. Bu şekilde yan taraf kapanacak. Böyle bu şekilde oraya aldık. Komple pütür atılıp bir daha tekrardan boyanır zaten. Şimdi boğazla uğraşıyoruz. Boğazdan bir kaçırma vardı. Manifoldun burayı söktük. Şu manifoldun ağzını biraz düzleyip araya güzel bir conta takıp sesi keseceğiz. Öbür türlü bir problemimiz kalmayacak. Allah'a şükür. İlgi alaka yüksek. Burası sanayi bir yer. Gelen gidenden ilgi alaka yüksek. Şuraya macun çekecek. Oh, sonra pütür atacağız.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi aracımız burada. Kalem gibi, bebek gibi oldu. Bir maşallah alırım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak, görüşürüz.